Bugün size Ukrayna'ya geldiğinizde, bir Türk olarak geldiğinizde şok geçireceğiniz, nasıl ya diyeceğiniz şeyleri göstermeye çalışacağım. Bunlardan birincisi binalarla ilgili. Şu binalara bakın. Hep yıkık dökük değil mi? Şimdi biz hatta evimize doğru gidiyoruz. Size bir de evimizin böyle dışını falan göstereyim. Giden yolu göstereyim. Korku filmi gibi aslında. Sonra bir de içini görün. Şok olacaksınız. Bu bizim hep karşılaştığımız şey ve şok olacaksınız. Ana caddeden böyle girdik. Burası akşam mesela çok korkunç oluyor. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Burada ev mi olur diyebileceğiniz yerlere giriyorsunuz. Biz ilk geldiğimizde hatta böyle Airbnb'den tuttuk burayı. Dedik yani burası olamaz. <laughs> Şuraya geldik falan, evimiz burada mı acaba dedik. Ama burası değilmiş. Şurası. Kapıların da çok büyük bir garipliği var. Hatırlıyor musun, Odessa'ya gittiğimizde gecenin köründe kapıda kalmıştık.
Tek tek basıyoruz.
Böyle. Aynen, temizlikçi bir teyze vardı. Bize şifreyi söyledi. Giriyoruz şifreyi böyle. Şu şekilde şifreler var. Şifreyi giriyoruz. Yine de olmuyor falan. Meğersem şu şekildeymiş. Mesela bizim kapının şifresi 360 ama 3, 6, 0 yaptığınızda hiçbir şey olmuyor. Aynı anda şu şekilde basmanız gerekiyor ki kapınız açılsın. Burada kalıyor olamayız değil mi? Bakar mısınız şu hale? Burada insan kalmıyordur herhalde diye düşünüyorsunuz. Yıkıntı döküntü gibi düşünüyorsunuz. Ve bakın o korkunç binadan çıktığımız yol şurası. Yani cennet gibi durmuyor mu? Bir şey diyeceğim. Şu an cennet gibi duruyor burası. <laughs> Siz bir de evin içini görün. Burası da balkonumuz bu arada. Şu şekilde. Evin içine girdiğinizde zaten asıl şoku geçiriyorsunuz. Birazcık dağınık şu anda ama az önce o binanın dışında gördüğünüz görüntülerle hiçbir alakası var mı? Şu banyoya bakın mesela. Buranın bir iç mimarı falan yaptırılmış olması lazım. Yani dışları ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar bakımsız olursa olsun, ne kadar böyle yıkık dökük olursa olsun, içlerine girdiğinizde sizi şok ediyorlar. İçleri gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş ve tertemizler. Ukrayna ile ilgili en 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 garip şeylerden biri para bozdurma yerleri. Bir markete giriyorsunuz, içinde para bozdurma yeri var. Manava giriyorsunuz, para bozdurma yeri var. Her yerde para bozdurma yeri var. Bir 100 dolar bozduracağım. Türk lirası yokmuş burada. Çoğu yerde var ama. Şimdi bakın ne kadar yürüyeceğiz ve nerelere gireceğiz para bozdurmak için. Çok garip yerlerde. Şimdi şöyle bir han gibi bir yere girdik. Mesela burası sanırım bir restoran. Önce bir restoran geçiyorsunuz falan böyle. Diyorsunuz ki şimdi birazdan varırım ama değil. Mesela buradan normal apartmana giriş var. Burası da restoran. Yürüyorsunuz, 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 yürüyorsunuz. Artık böyle hani diyorsunuz ki burası da değildir be diyorsunuz ve hop geldiniz para bozdurma yerine. Ben 100 dolar alayım şimdi. Sakın konuşmaya çalışmayın. Sadece parayı uzatın, geçin. Hiçbir şey anlamıyorlar. Para yırtık olsun, parayı gösterin yırtık diye. Yok, anlamazlar. Hani böyle garip garip şeyler yaparlar falan. Hiç uğraşmayın. Alara bir kere 500'ü vardı. Yani 500 vermiş kadın, bozdurmaya çalıştı. En son Alara deliriyordu. Deliriyordu Alara.
I can't always look up.
Can you change this? Okay, thank you. İlk defa şeyin çalışanı anladı. Size göstermek için, sadece denemek için yaptım, yemin ediyorum. <laughs> Ve anladı. Okay, no problem dedi.
Valla neyi bozdun?
100 doları bozdum bu şekilde. Ukrayna'daki garipliklerden birisi daha. Gerçekten de alkolün sudan daha ucuz olduğu bu ülkede birayı mesela kendiniz buradan seçip, kendiniz şişeyi alıp aşağıdan buraya koyup doldurup o şekilde bile satın alabiliyorsunuz. Zaten bu kadar çok bira alkol tüketen toplumu böyle paketleri yetiştirmek bile zor olur diye düşünüyorum. Ama çok garip bir şey, çok güzel. Bizim alasımız geldi. Şimdi buradaki biralardan hiçbirini tanıyamadım ben. O yüzden buradan almayacağım. Paketli bir tane bira alacağım. Bu arada biralarda şöyle bir şey var. Yani bizde biraların indirime girmesi gibi bir durum bile yok. Zaten 3-4 çeşit biramız var ama burada mesela bazı biralar son kullanım tarihi yaklaştıkça üstüne etiket yapıştırıyorlar. Fiyatları düşüyor. Yani şu mesela 18 grivna 12'ye kadar falan da düşebiliyor. Tarih yaklaştıkça daha da düşüyor. O şekilde mesela çok çok daha ucuza da getirebiliyorsunuz. Şimdi bakın, buraya geldiğinizde en çok şaşıracağınız ve en çok mutlu olacağınız şeylerden birisi internet ve internetin bolluğu. 15 gün önce buraya geldiğimizde hat aldık. 25-30 liraya falan almıştık bu hatları. İçinde 15 GB internet var. Türkiye'de 15 GB'ı ne kadar alırsın bilmiyorum. Her neyse. İnternet kullanıyorsunuz, kullanıyorsunuz ve azalmıyor. Yaklaşık bir hafta falan böyle full YouTube kullanıyoruz. YouTube'dan video izliyoruz, Instagram kullanıyoruz, program indiriyoruz falan burada böyle. Ama bir türlü azalmıyor internet. En son düşe düşe 14'e falan düşmüştü. Düşün, bir ay buradayız, bitiremeyeceğiz diye düşünüyorduk ve şimdi bakın. En son 14'lere düşen internet bir anda şu anda 19'lara yükselmiş tekrar. Bilmiyorum artık hani ay ortası kampanyası gibi bir şey mi oldu, internet geldi ama hani hiç düşünmüyorsunuz internet kullanırken, full takılıyorsunuz. Program mı indireceksin, indir. Video mu izleyeceksin, izle. Ve bir de eve gittiğimizde size evin internet hızını göstereyim. Onlar da çok ucuz ve çok çok hızlı. Türkiye'dekinden çok çok daha hızlı. Ukrayna'nın en büyük garipliklerinden birisi. Aslında birçoğumuzun böyle lafta da olsa duyduğu şeylerden biri. Evet, gerçekten kadın nüfus burada fazla. En son baktığımda hatta 100 kadına 86 erkek falan düşüyor. O şekilde Lviv'in en azından oranı. Ama bahsetmek istediğim şey bu değil. Bahsetmek istediğim şu. Kadınların böyle sosyal hayatta, iş hayatındaki yerini burada görseniz gerçekten şok olursunuz. Biz dün fark ettik. Oturduğumuz restoranların, işte kafelerin falan böyle çalışanlarının neredeyse hepsi kadın mesela. Düşündük ya, 12-13 gündür buradayız mesela. Bir kere mi iki kere mi ne erkek garson görmüşüz. Sadece garsonlar değil. Mesela burada tramvay sürücüleri, otobüs sürücüleri falan neredeyse hepsi kadın. İşte bir müzeye girdiğinizde, bir yere girdiğinizde tüm çalışanlar neredeyse kadın. Bunun sebebini bilmiyorum. Gerçekten hani erkekler çalışma hayatına mı girmiyor Ukrayna'da? Böyle bir artık kültür mü oluşmuş, ondan emin değilim. Ha, ama şöyle bir şey var. Burada yani Alara'nın da bence görüşü öyle. Kadınlar erkeklere göre çok daha gergin. Yani erkekler daha sakin, daha böyle yardımcı olmaya çalışıyorlar. Daha güler yüzlüler. Ama <laughs> maalesef kadınlar tam tersi burada.
Şimdi birazcık aslında Lviv özelinde bir gariplik bu. Şöyle ki dünyada kişi başına en çok kafe düşen şehir Lviv'miş. Yani Ukrayna'da falan değil. Direkt dünyada kişi başına yoğunluğa baktığınızda en çok kafe burada görülüyor. Zaten geldiğinizde fark ediyorsunuz ki sadece böyle şu an biz mesela evet merkezdeyiz. Çok saçma sokaklara girdikçe bile bakın mesela şurada böyle bir tane avlu var. O avlunun içine bile girdiğinizde çok güzel kafeler var, restoranlar var, barlar var. Buradaki insanlar dışarıda oturmayı da seviyorlar. Dışarıda vakit geçirmeyi, bir şeyler içmeyi, yemek yemeyi de seviyorlar. Yani sadece erkek erkeğe bile çıkıp saatlerce oturup işte bira içtiklerini, içki içtiklerini mesela görebiliyorsunuz. Sohbet ettiklerini görebiliyorsunuz. Böyle. Şimdi Ukrayna'ya geldiğinizde bir Türk olarak en çok şaşıracağınız şeylerden birisi kesinlikle trafik ve yaya geçitleri. Yani havaalanından indiğiniz anda zaten bakın görüyorsunuz. Yani arabalara yol veriyorsunuz, arabalar size yol veriyor falan, böyle bir şokta kalıyorsunuz. Evet, bu dünyanın birçok yerinde zaten böyle, hani bunda ne var şaşıracak diyebiliyor olabilirsiniz ama hani ekonomisi falan sözde bizden daha zayıf bir ülkede yaya yollarına bu kadar dikkat ediliyor olması. Yani siz ne hızla çıkarsanız çıkın, ne kadar ani çıkarsanız çıkın, sizi bir araba gördüğü anda hop diye duruyor. Deneyeceğim gözünüzün önünde. Gördünüz. Normalde tramvaylar bile yaya geçidinden geçerken size yol veriyor. Mesela Eskişehir'de tramvay yolunda eğer tramvay size çarparsa siz ceza ödüyorsunuz. Tramvaya çarptığınız için. <laughs> Şimdi inanmayanlar için ikinci bir deneme yapacağım. Hemen yaya yoluna atlayalım bakalım. Gördünüz. Bakın yol vermek falan diyoruz ya, benim en nefret ettiğim şeylerden biri, Alara'da çok yiyebilir. Karşıdan karşıya geçeceksiniz, hani biri lütuf etmiş de yol vermiş, tamam mı? Hani dersiniz ki tamam, hani sonunda şöyle yapıyorlar ya, bak şöyle. Senin önünden inek mi geçiyor, sen böyle yapıyorsun? Mesela garipliklerden birisi de burada gördüğünüz gibi mesela her köşe başında çiçekçiler var. Alt geçitlerde, üst geçitlerde her yerde böyle çiçekçiler görebiliyorsunuz. Çünkü burada kadınlara çiçek almak, yani flört aşamasında, flört sonrasında falan çok böyle yaygın bir gelenek. Sürekli bu şekilde çiçek satıyorlar ve türlü türlü çok güzel çiçekler var. Şöyle diyeyim, ben dün Alara'ya şöyle ortanca, onun daha güzeli kocaman bir demeti mesela 100 grivne, yani şu anki kurla 25 liraya falan almıştım. Burada deli bir kültür var. Sürekli sürekli böyle caddede yürüyen, sokakta yürüyen, işte elinde çiçekle falan gezinen kızlar görebiliyorsunuz. Çünkü gerçekten değer veriyorlar yani. Çiçeğe değer veriyorlar. Bakın bir düğün konvoyu geçiyor mesela. Burada düğün konvoyları da böyle dermişim. <laughs> Yok, böyle değil arkadaşlar.
Bir bakabilir miyiz buraya?
Evet.